Hanımlar beyler, hepinize merhaba. Şimdi kamplarda ve outdoor gezilerde çok ama çok işinize yarayacak harika bir ürün tanıtımı için karşınızdayız. Şu enteresan görünümlü akü, inanın bana birçok gezide, birçok kamp etkinliğinde acayip işinize yarayacak. 100 amperlik Outdo marka Deep Cycle Solar Jel akü. Bu akü çok çok özellikli. IC Power diye geçiyor. Aslında bir nevi smart akü gibi düşünün bunu. Smart akü değil de smart özelliği olan bir akü gibi düşünün. Normal kutup başları buralarda. Kutup başı kapakları var şu an üzerinde. Kullanabildiğiniz bir akü. Fakat bu aküyü diğer jel akülerden, solar jel akülerden ayıran en önemli özellik üzerinde bir dijital kontrol ünitesi olması ki ekranlarınıza veriyoruz. Oradan daha net göreceksiniz. Nedir bu dijital kontrol paneli? Efendim şimdi bu ürünü karavanınızda kullanabilirsiniz. Kampa, geziye gittiğiniz aracınızda kullanabilirsiniz. Teknenizde kullanabilirsiniz. Sadece çadırla kamp yapıyorsunuz. Gittiğiniz ortamlarda elektrik ihtiyacınız olacak. Buzdolabınız vardır. Bir elektrikli ısıtıcınız, bir fanınız vardır. Çevre aydınlatması için akşam karanlığında, gece karanlığında çevre aydınlatması için kullanacaksınız. Bunların hepsini yapabileceğiniz bir akü düşünün. Ve bu akünün tabii ki tüm aküler gibi de bir şarj edilmeye ihtiyacı var. Efendim bu aküyü arzu ederseniz bir şarj adaptörüyle, şarj cihazıyla şarj edebilirsiniz. Ama hayatınızı daha da kolaylaştıracak bir şey yapmışlar. Şu yan tarafında görmüş olduğunuz 100 wattlık bir solar güneş paneli var. Monokristal bir güneş panelimiz var. Bu güneş paneliyle bu aküyü direkt olarak şarj edebiliyoruz. Bunu arzu ediyorsanız bir yere montaj yapabilirsiniz aracınızda, karavanınızda, romorkunuzda. Arzu ediyorsanız da bu şekilde seyyar kullanabilirsiniz. Bunun bir kablo düzeni var. Sadece bir panelle kontrol ünitesi olmaksızın aküyü nasıl şarj edebilirim kısmına geliyoruz şimdi. Normal şartlarda bu tarz bir solar panel kullandığınızda bir aküyü şarj edebilmek için, solar panelden elektrik alabilmek için, elektrik elde edebilmek için elimde görmüş olduğunuz bunlara benzer kontrol üniteleri kullanmanız gerekmekte. İşte kullanacağınız elektriğin gücüne ya da işte kullanmış olduğunuz aküyü ne kadar sürede şarj edeceğinize göre değişir bu. Bu tarzda kontrol ünitelerine ihtiyacınız vardır. Ancak Outdo'nun bu aküsünü, IC Power model aküsünü kullanıyor iseniz bunlara ihtiyacınız yok. Neden? Üzerinde yerleşik olarak üst kısımda dijital bir kontrol paneli var. Ve akünün yine kendi kutusunda gelen bir takım soketleri var. Bu soketleri Akünün yine ön kısmında bulunan solar panel bağlantısı, USB çıkışı, cep telefonu şarj olabilir, tablet şarj edebilmek için ve diğer power jack'lerin olduğu çıkışlar var. Ben örneğin şu an solar panel bağlantısını yapacağım. Bu şekilde bu bağlantıyı yaptığımda aküm bu güneş paneli ile birlikte kendini artık şarj edebilecek konumda. Güneş alan bir yere konumlandırdığınız zaman akünüzü kamptayken, bir gezideyken çok rahat şarj edebilir konuma getirebiliyorsunuz ki kullanmadığınız zamanlarda evinizde, iş yerinizde, balkonda, dışarıda, kapının önünde herhangi bir yerde de bu panel aracılığıyla aküyü şarj edebilirsiniz. Özellikleri bununla da bitmiyor. Üzerinde dijital ekranda bulunan tuşları vasıtasıyla akünün doluluk oranı, üzerinde bulunan voltajı net olarak mesela şu an 12.69 volt enerji varmış üzerinde. Yine akünün kendi kutusunda gelen bu tarzda jackları var. Ne işe yarar bu jacklar? Efendim bunun ucuna aydınlatma ekipmanınızı bağlayabilirsiniz. 1 ampere kadar çıkış verebiliyor. Bu kısım yine 1 ampere kadar çıkış verebiliyor. 12 volt 1 amper çıkış verebiliyor. Buraya da LED aydınlatma sisteminizi bağlayabilirsiniz. Ama bunun bir çıkışı daha var ki ben bir düzenek hazırladım size gösterebilmek için. Bu bir offroad aracı aydınlatması. Şu kısım ise 5 ampere kadar çıkış veriyor. 12 volt 5 amper. Yani nedir? Bir 12 voltluk televizyon olabilir. 12 voltla çalışan buzdolabı olabilir. Şimdi 12 voltluk elektrikli battaniyeler var. Soğuk kamplarda, kış kamplarında onun için kullanılıyor olabilir. Üzerindeki dokunmatik tuş panelleriyle mesela şu an bunu yaktım. Şunu çalıştırdım. Buradan açıp kapatabiliyorum. 5 amperlik kısma bunu bağladım. Sadece angel'ları yaktım. Görüntü çok bozulmasın, yansımasın diye. Bu kısımlarda da dediğim gibi farklı çıkışlar elde edebilirsiniz. Efendim bir mobil webastonuz vardır. Taşınabilir bir dizel ısıtıcınız vardır. Taşınabilir dizel ısıtıcıyı da bu aküyle birlikte kullanabilme imkanınız var. Yani bu tarzda bir sisteme sahipseniz kamplarda, gezilerde, gittiğiniz her yerde elinizin altında elektriğiniz var anlamına geliyor. Tabii bu 12 voltluk bir elektrik. Eğer 220 volt bir elektrik istiyor olsaydık efendim arkamda bir sürü farklı çeşitler var. İnvertör kullanabiliriz. 12 voltu 220 volta çeviren farklı özelliklerde bir sürü çeşit invertör var. Bu tarzda bir invertörle de 220 volt tıpkı evimizde, ofisimizde kullanmış olduğumuz gibi 220 volt çıkışı alarak elektrikli cihazlarımızı kullanabilme imkanımız var. Akümüz şarjlı olduğu müddetçe. Şimdi offroaddükkanı.com'da akünün normal satış fiyatını görebilirsiniz. Ki şu an ciddi bir indirim var. Güneş panelinde ayrı fiyatlandırması var. Biz bu seti, şunu hemen buradan alalım. Biz bu seti bu videoyla, bu tanıtım videosuyla birlikte kısa bir süre stoklarla sınırlı olmak üzere 6000 TL'ye satışa sunuyoruz. Arzu etmeniz durumunda anlaşmalı bankaların kredi kartlarıyla 3 ila 6 taksit arası ödeyebilme imkanınız da var. Evet, aküden tekrar bahsedelim. Şu soketleri çıkartalım. Ön panelini tekrar anlatacağım. 3 farklı power jack girişimiz var. 1 amper, 1 amper ve 5 amper, 12 volt 1 amper, 12 volt 1 amper, 12 volt 5 amper çıkışı var. Üzerindeki dokunmatik butonlarla bu çıkışları aktif ya da inaktif konuma getirebiliyoruz. Bunun haricinde LCD ekranında bir kontrol panelimiz var. Bu page switch'e bastığımızda akünün voltaj durumunu, üzerindeki yükü, kaç gün kullanıldığını, ne kadar kullanılabileceğini, her şeyi buradan görebiliyorsunuz. Tüm detayı kendi üzerinde veriyor. 100 amperlik bir jel aküdür. Deep cycle özelliği vardır. Solar panellerle şarj olabilmesi için tüm teknolojiyi kendi üzerinde barındırıyor. Ve ürünle birlikte yanında gelecek olan yine 100 wattlık bir solar monokristal solar panelimiz var. Solar panel çok basit bir kablosu. Bu kabloyu arzu etmeniz durumunda siz daha uzun tutabilirsiniz. Üzeri jacklı özel su geçirmez bir jack sistemi var. Akü bağlantı tarafını istiyorsanız sizler kendiniz uzatabilirsiniz. Daha keyifli, daha konforlu kamp ve geziler için bu tarzda bir sete ihtiyacınız varsa offroaddükkanı.com'dan veya bu video aracılığıyla sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Bir başka kampanya videosunda ve ürün tanıtım videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.